Tan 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 tun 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 tan tun tan tun TANTUNİSİPOR'la yepyeni bir Analig heyecanına, Analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Buradan Afyon'a, Afyon'dan bizleri takip edenlerine, TANTUNİSİPOR fanlarına, hayranlarına ve sevenlerine kocaman bir merhaba ve sevgiler. Evet, en son nerede kalmıştık? Hazırlık maçları yapmıştık. Ee, bu bölümde de e, Premier Lig ilk maçımıza başlayacağız. Southampton karşısında olacak. Deplasmanda olacak büyük ihtimal. Yeni transferler yapmıştık. Biraz ses kısalım. Evet, şimdi ee, bakalım transfere bakalım. on milyon euromuz var. Bir oyuncu daha alma imkanımız var. Hemen e, hız kesmeden bir maçımıza başlayalım. Deplasman formasını giyelim. Evet, deplasmanda oynayacağız. Evet, ilk on birler ekrana geldi. Hakan Balta yorgunmuş ama ilk on birde oynasın bakalım ne kadar oynayabilirse. Maç başladı. TOMANE. Kelly. Attı Arnold. Arnold top geçmiyor. Şimdi Hakan. Tomane'yi gördü. TOMANE uzaklardan. TOMANE. TOMANE Zaha. Şimdi Zaha. Attı pasını. Den. Ara pası iyi olabilir. MacArthur. Tadic. Konel. Verratti. İçeriye baktı Verratti. Orta güzel. MacArthur vur kaleci. Emre Mor. Orta güzel kaleci. Romero dışarıya attı. Şimdi MacArthur iyi başladı. TANTUNİSİPOR mücadeleye. Bir orta geldi. Hector Susan. Kaleci. Güzel bir Verratti. Güzel. Aferin Verratti. Vurursun sen oradan. Olmadı. Hector. Hector orada ne işin var Hector? Kelly. Defans almamız lazım bizim. Ama kim? Hector Bellerin. Hector. Hector. Faul verdi hakem. Romeo. Emre Mor. Hadi Emre Mor. Kendini göster Emre. Bir deparlarını at Emre. Aferin. İyi koşuyor. Şimdi şu pas kime, kimseye Verratti'ye olmadı. Taç kullanacak TANTUNİSİPOR. Hadi TANTUNİSİPOR. Verratti attı pasını. Emre Mor top. Vur Arnold. Arnold. Aa, mükemmel bir gol. Harika bir gol. Sevinişini izleyemedik. Ama gerçekten oturttu ya. Bravo. Kaleci dokuna, dokundu ama bir şey yapamıyor çünkü top çok sert gitti kaleye. Long, Bertrand, Klasi. Aferin sana be.
Taç. Hector. Şöyle bir pasa gelin, pasa gelin. Verratti'sin sen. Muhteşem bir oyuncusun. Öbür kanat bomboş. Aferin Emre Mor'a. Emre Mor'sun sen. Yapıştırırsın Emre. O nasıl bir vuruş ya? Ya Emre Mor biliyor musun? Vuruşların çok kötü ama bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum ya. Neyse Hakan. Emre Mor. Alırsın sen. Aferin Emre. At pasını Tomane'ye. Tomane. Tomane'sin sen. Ellemeyin Tomane'yi. Kaldır ortaya. Vur Zaha. Foster. Lige üç puanla başlayalım. Başka bir şey istemiyorum. Hector'sun sen. İndirirsin. Kelly. Attı pasını. Verratti. Şu ara pası güzel. Tomane. Geçmedi. Emre Mor'a kötü bir pas. Aferin Emre. Orta güzel. Vur kafayı Tomane. Defans vurdu değil mi? Tam göremedim. Romeo. Long. Den. Sok ayağını. Romeo. Kelly. Long. Hakan. Sok ayağını Hakan. Top ağlarımızda. Defans şart ya. Bir tane sağlam defans şart. Çok boş bıraktık adamı. Köşeye vurdu. Neyse ya biz bir gol daha atarız. iki gol daha atarız. Gerekirse üç gol daha atarız. Tomane, Emre Mor ver pası. Kaçtı orada. Hadi Arnold vur. Yoshida. Kelly. Austin. Taş bizim. Güzel. Uzun bir taç atışı kullanacağım. MacArthur indirdi Arnold. Olmadı. Shaylong. Verratti. Vurursun sen Verratti'sin sen. Muhteşem bir şut. Asfaltla dışarıda Verratti. Yok artık be, doksanı sıyırmış. Girse muhteşem bir gol. Kelly. Tomane. Bekle. Şu pas iyi olabilir Emre Mor'a. Koş be Emre. Aferin Emre. Alırsın Emre'sin sen. Şimdi Zaha, Zaha. Yürüyen Zaha. Verratti. Şu pası iyi. Emre Mor. Free kick. Güzel free kick. Topun başında kim var? Arnold. Vurur musun Arnold? Atar mısın? Şu güzel bir vuruş. Arnold! Asfaltlı dışarıda. Kötü vurdum be Arnold. İlk yarının bitmesine saniyeler var. Verratti bir gol de atar mıyız şuradan? Pas güzel Emre Mor. Tek top at. Kelly. Kaleci çıkış da aldı.
Hadi kaleci at da bitirirsin hakem. Foster, ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya bir güzel başlamamız lazım. Long başladı. Fonte. Şimdi Arnold. Tek top iyi olabilir. Emre Mor. Şu iyi. Offside yok. Arnold tek topu sen at. Sen de bir at. Sen de bir geçir. Orta sahada hakimiyetimizi kurmamız lazım. Hector. Aç işi öbür tarafa. Tomane. Hector. Çok kötü. Çok kötü şu an. Rakip üç puanla başlayacağız derken. Gardoş. Defans, hadi kaleci lütfen kaleci. Kaleci, kaleci boş. Gardoş attı. Kaleci kim ya? Bu kaleci kim? Çok kötü ya. Bir kaleci lazım. Tomane. Moya değil miydi kaleciyi almıştık doğru. Moya da kötü çıktı ya. Tomane. Bırak Zaha'ya. Zaha'sın sen, alırsın sen. Zaha'sın sen. Yapıştırırsın Zaha. Zaha. Aferin be. Rüzgarın oğlu Zaha. Muhteşem bir gol. Çok iyi ya. Tam zamanda muhteşem bir gol ya. Bravo. Tam da imkansız yere atmış. İmkansız. Çok güzel. Alırız be. üç puan alırız. Romeo. Gardoş. Tomane kaçtı oradan. Tomane'sin sen, alır mısın ya? Alamazsın ama şimdi Kelly alır onu. Vur Kelly be. Kelly son anda kaleci. Bravo. Verratti. Güzel bir orta istiyorum Verratti. Tomane'sin sen. Vurursun Yoshida. Arnold vur. Ne Foster'miş be. iki ikilik muhteşem bir maç. Moya. İki gol gördün kalende Moya. Beğenmedim seni Moya. Emre Mor. Şu pas güzel gibi. Tomane alırsın önüne Tomane. Aferin Tomane. Pas istiyor da. Geçir ya. Bir geçir ya. Hakan. Bırak Hector'a. Hector. Verratti. Verratti ya. Zorluk en yüksekte. Gerçekten de zor. Austin. Attı pasını. Tomane. Şu ara pası güzel olabilir. Zaha koş. Aferin. Hadi lan al onu. Çek at canımı. Bırak. Olmadı Arnold. Bu güzel. Arnold'sun sen, yazmadan gelme. Olmadı Emre. Bırak. Bırak Emre. Bırak Tomane sen de. Verratti vur. Zaha'sın sen. Vur. Dışarıya. Hadi be. Gole çok yaklaştık.
Gol gelecek ya, gol gelecek hissettim. Hakan, TOMANE alırsın TOMANE, olmadı. Bernat aferin, şu ara pası güzel. Haydi TOMANE yaz onu. Yapıştır plaseyi TOMANE. TOMANE. Aferin TOMANE. Bravo TOMANE. Sen busun işte TOMANE. Kaptanımız Tomane'miz golünü atıyor. Çok güzel ya. Emre Mor aferin. Emre Mor da herhalde o. Köşeye güzel bıraktın, aferin ya. üç puanla başlayalım şu lige. Şampiyonluk istiyorum. Bu kadroyla olmaz ama bir Avrupa Ligi'ne çıkalım ya. Avrupa'ya gidelim bir sonraki şeyde. At pasına. TOMANE. Dan. Arnold. Sok ayağını Arnold. Dan. Sen sokarsın. Olmadı. Tadic. Hector Bellerin. Hadi Hector. Haydi Hector. Frikik. Hadi hadi. Gol yemeyelim asla. Kaleci Moya. Tamam. Sakin. Bitir hadi. Bitir hoca, bitir. Zaha'ya bak sen ya. Onu da alacak bir de. Aferin Zaha. Şu pası da geçirirsen efsanesin. Çok güzel Emre. Yaz onu Emre. Son anda kaleci. Zaha mu- muhteşem bir pas. Şu orta bir güzel olabilir. Bir güzel Verratti. Vur Verratti Yoshida. Bitir hoca, bitir. Tamam bitir. üç puan alalım. üç puan bizim mi? Bizim. üç puan bizim. Tantunispor'un üç puan. Maçın adamı kim? Kim maçın adamı? Bence TOMANE son dakikada gol attı ama Zaha seçilmiş, doğru ya, Zaha. Hem gol attı hem muhteşem bir performans sergiledi gerçekten. Bravo Zaha. Evet. üç puanla başladık lige. Teklif gelmiş. Ya bizde öyle beleş oyuncu yok ya. Gerçekten yok. Arttırmamışlardı. Townsend. Arttırın hadi be. Lütfen art- Rakip arttırmıyor ya. Kimse niye arttır? Kimse arttırmıyor ya. Tottenham maçı var bir sonraki. Maç Tottenham olacak. Bir defans araştıralım. Her bölümde bir maç yapıyorum. Ee, çünkü üç dakikalık maçlar. İstiyorsanız iki dakikalık iki maç da yapabilirim. Ona göre yorumlarda belirtmeyin. Hemen bir defans arayalım. Şuradan şöyle. Ucuz olsun az ama iyi de olsun. Tamam. dokuz milyonluk. Bir saniye, ne oldu ya?
Bir an oyun gidip geldi. Neyse. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Hadi açıl. En son defans arıyorduk. Güzel bir tam ortada defans. Kanatlarda değil. Transfer diyelim. Şöyle tamam. dokuz milyon euromuz var. Güzel bir oyuncu alabiliriz. Tamam. Zapata. Çok ister aslında bunlar ya. Alvarez. Westerman. Westerman bir doksan iki. Boyu iyi, sağ ayaklı. Sağlam mı? De Silvestri var. Brezutski. Brezutski. Kongolo. Kongolo'yu alalım mı ya? Geliyorsa gelsin bir Kongolo. Geldi, evet. Bir tane defans aldık Kongolo. Belki bir tane daha alabiliriz. Belki de alamayız. Çünkü transfer döneminin kapanmasına iki hafta kalmış. Evet, Kongolo'yu da imzaladık. Hemen bir son bir durumumuza bakalım. Premier Lig'de liderlik koltuğu kimin? Şu an Manchester City'nin gol sıralamasında birinci, e, Leicester City'den Dier üç golle, İbrahimovic iki golle üçüncü sıradaymış İbrahimovic. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.